Bütün e, milletimizin başı sağ olsun. Allah bu afetlerden Türk milletini korusun. Sağ olsun soğuk havada insanlarımızı görüyorsunuz. Yardım edebilmek adına geliyorlar. Bizler de bunun organizasyonuyla, AFAD'ın organizasyonunda bunun için uğraşıyoruz. Seferber olmuş durumdayız ve inşallah oradaki acıyı biraz nebze dindirebilmek adına elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Göstereceğiz. Millet olarak biz bu işin altından kalkacağız inşallah. Bölge tabii kış mevsimi ve bundan dolayı ciddi anlamda soğuk hava var. Bunun sebebiyle bir kere bölgeden çok ciddi anlamda battaniye, çadır ve e, giyim malzemesi, özellikle kışlık giyim malzemesi ihtiyacı talepleri var. Bu çerçevede biz Kızılay olarak zaten ilk planda sabah saatlerinde ekiplerimiz öncelikle üç tır malzemeyle e, yaklaşık çadır, battaniye ve e, yataklarla birlikte yola çıktılar. İki tane ikram aracımız, iki tane öncü araç, toplamda on personelle birlikte onlar önde yola çıktılar. Bölgeye gıda malzemesi, özellikle çocuk bezi, çocuk maması ve kışlık giyecek, bot, battaniye ve diğer yardım malzemelerini vatandaşlarımız getiriyorlar. Bizler de bunu inşallah en kısa zamanda bölgeye ulaştıracağız. Bununla ilgili bir belediyemiz faaliyette bulunuyor. Ee, aynı zamanda işte ilçelerde sosyal yardımlaşma AFAD için burada bir organizasyonda bir çalışma yapıyor. Biz de Kızılay olarak hem burada hem Kaynaşlı Lojistik'teki depomuzda bu faaliyete destek veriyoruz ve gene AFAD'ın öncülüğünde bunları bölgeye ulaştıracağız inşallah.